Merhaba arkadaşlar. Kuru fasulyemizin yapımı için bir gece önceden ıslattığımız fasulyelerimizi kaynaması adına yaklaşık 20-25 dakika kadar ocağımın üzerine alıyorum. Ve fasulyelerim piştikten sonra istenilen derecede yumuşadıktan sonra ocaktan alarak yine mevcut tencere içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Daha önceden doğramış olduğum bir adet küp küp doğranmış soğanımı da tenceremin içerisine aktarıyorum. Ocağımın altını kısık ateşe aldıktan sonra soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçamı da soğanlarımın üzerine alarak kavurma işlemime devam ediyorum. Kısık ateşte kavurma işlemi yapmamız önemli. Soğanların ve salçanın yanmaması kuru fasulyemizin tadı açısından önemli. Önceden hazırlamış olduğum 1 yemek kaşığı unumu da fasulyemin suyunun kıvam alması adına ekliyorum. Ve unumu da diğer karışımlarla birlikte bir tutam öğütüyorum. Harmanlanması adına karıştırıyorum. Unun ağır kokusunun gitmesi adına karıştırma işlemi yavaş yavaş devam ediyorum. Kısık ateşte olması bizim için önemli. Mevcut karışımımızın üzerine de bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve karıştırma işlemimize devam ediyoruz. Çorba kadar sık sık karıştırmamıza gerek yok. Ürünlerin birbiri içerisinde harmanlaşması bizim için yeterli olacaktır. Ve fasulyelerimi de artık tenceremin içerisine aktarabilirim. Fasulyelerimi de diğer ürünlerle birlikte karışması adına yavaş bir şekilde tekrar karıştırıyorum. Ben çok sulu bir kuru fasulye elde etmek istemediğim için daha önceden hazırlamış olduğum suyun kettle'da kaynattım. Kaynamış suyu tenceremin içerisine alıyorum. Fasulyemin üzerine biraz geçmesi benim için yeterli olacaktır. Ve karıştırmama devam ediyorum. Siz daha fazla sulu seviyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Ya da pişme aşamasında zevkinize göre kaynamış su ekleyip azaltabilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Ben üzerine biraz geçmesi yeterli oldu benim için. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiberimi ekliyorum. Siz dilerseniz tat vermesi adına yarım çay kaşığı kadar da pul biber ekleyebilirsiniz. Bir tutam daha fasulyemi karıştırdıktan sonra ocağımda kısık ateşte kalıyor. Bu şekilde artık pişmeye bırakacağız. Bir tutam daha karıştırıyorum.
Ve artık fasulyelerin pişmesi adına yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirmeye bıraktım. Kontrollerimi sağlıyorum. Fasulyelerim güzelce piştiğine emin olduktan sonra daha önceden doğradığım pastırmalarımı da mevcut fasulyelerim içerisine aktarıyorum. Bir 10 dakika kadar da pastırmalarımla birlikte pişirmeye bırakıyorum. Bu şekilde pişti. Gerçekten ben tadını çok beğendim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.